İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. 2D oyun serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son derste prefab'lerin denemesini yaparken en son Enemy 2'yi denemişiz ve o sol tarafta kalmış. Onu silelim. Prefab kısmından buraya aktararak yapmıştık onu sırf görmek için. Şimdi bu derste biraz da arka plandaki platform, duvarlar ve bir takım başka sahneyi dolduracak objelerin prefab'lerini hazırlayacağız. Tabii ki bunları sprites'ları kullanarak yapacağız. Biz sadece karakterleri almıştık ama burada gördüğümüz gibi başka şeyler de var. Duvar için ve başka bir takım objeler için burada değişik sprite resimleri var. Mesela şu exit, çıkış kapısı, onları yapacağız. Prefab haline getireceğiz. Çünkü bunlar şu anda sadece tek bir resim dosyasının içindeki küçük parçalar. Başlayalım. İlk olarak create empty diyoruz ve yeni bir game obje geldi. İsmini floor 1 olarak değiştirelim. Bu taban kısmı olacak. Yer döşemesi diyelim buna. Birkaç tane yapacağız. Bu birincisi. Boş bir game objesi istediğimize göre sağ tarafta onun komponentler kısmında, yani inspector kısmında sadece transform var. Çünkü bu şu anda sıfırdan oluşturulmuş bir game obje. Bize ne lazım? Çok fazla bir şey lazım değil aslında. Sadece bir sprite renderer lazım. O sprite resminin ekranda gözükmesini sağlamak için bir sprite renderer lazım. Onu burada komponentler kısmında ekledik. Burada değiştireceğimiz şey en üstteki sprite satırı. Şu anda içerisinde none yazıyor. Biz oraya bir resim alıp koyacağız. Yapalım. Sağ tarafındaki şu yuvarlak ikona tıkladığımız zaman bize sistemde bu kutunun içerisine konulabilecek resimlerin, sprite'ların daha doğrusu tamamı ekrana geldi. Buradan bizim kullanacağımız şu. Hepsinin ismi aynı. Scavengers alt çizgi sprite sheet ama numaralandırma yapılmış. Floor buradan başlıyor. 32'den başlıyor. Yani alt çizgi 32. Sonra yanındaki 33 o şekilde gidiyor. 32 ile başlayalım. Onu seçtik ve resim bu şekilde ekranda. Bir de ayar olarak sorting layer, yani resimler, sprite'lar tasarım yaparken ekrana yerleştirildiğinde üst üste gelenler olduğunda hangisi arkada kalacak, hangisi önde gözükecek onu belirleyen birkaç seçeneğimiz var. Default en arka, floor onun hemen bir önü. Ondan sonra items, yani küçük objeler, değişik objeler. En önde de Player ve enemy, düşman objesi, yani karakterler olması gerekiyor. Biz floor yaptığımıza göre en arkada, default'u saymazsak en arkada yer döşemesi gözüksün demek için buradan floor'u seçtik. Şimdi burada bu tamam. Prefab kısmını açtım ve bu hiyerarşi kısmında hazırladığımız floor 1'i sürükleyerek prefab kısmına getirdim. Burada daha sonradan kullanabilmek için kod içerisinde veya buradan sürükleyip bırakarak, ama tabii biz kod içerisinden yapacağız. Buraya prefab haline onu kaydetmiş olduk. Şimdi bundan <clears throat> 7 tane daha yapacağız. 1'den 8'e kadar. Şu anda sadece bir tanesini yaptık. Tamamen sıfırdan başlamıyoruz. Gerek yok. Hali hazırda mevcut olan floor 1'i değiştirebilirim. Çünkü zaten onu prefab haline getirerek sakladım. Dolayısıyla bu kısımda bunun üzerinde artık değişiklik yapabilirim. İsmini 2 yapıyorum. İsmini 2 yaptıktan sonra adını değiştirdikten sonra sağ taraftaki sadece sprite kısmında alt çizgi 32 yerine bir sonraki olan onun bir yanındaki alt çizgi 33. Sadece onu değiştiriyorum. Tek yaptığım o. Dolayısıyla bir önceki prefab'e çok benzeyecek bu floor 2 ama sadece şekli biraz daha değişik olacak. Bunu da alıp tekrar prefab kısmına getirdim. Bunu bu şekilde <clears throat> devam ettireceğim. Nereye kadar? 8'e kadar. Hızlı bir şekilde yapalım. Buradan seçiyorum ve 3 yapıyorum. Sonra sağ taraftaki sprite kısmından da bir sonraki resmi seçip prefab haline getirdim. Tekrar seçiyorum ve 4 yapıyorum ismini. Sağ taraftan sprite'ı da 35 yapıyorum. Bakın şurada 5 tane daha var. 8'e kadar gidecek. Onu yaptıktan sonra 4'ü de prefab kısmına aldık. Sıra geldi 5'e. Onun da sayısını, resim sayısını 36 yaptık. Bu arada bir tanesini atladım mı? Kontrol ederim şimdi. Floor 5'i de buraya sürükledik. Bir kontrol edelim. 34, 35, 36. Tamam. Şimdi tekrar seçiyorum. Son rakamını 6 yaptık ve onun da sayısını resim bir sonraki resmi seçtim ve prefab haline getirdim. 2 tane kaldı. 7 dedik. O da 38. Bakıyoruz şu. Zaten burada 2 tane kaldı. Sondan ikinciyi seçtik ve onu da prefab haline getirdikten sonra sonuncuyu yapacağız. Buna da 8 dedik ve onun da Floor 7'ninki 38'di. Floor 8'inki de değiştirilecek. Sonuncu şu 39'u seçtik. Onu da prefab haline getirdik. Floor'lar tamam. Şimdi exit çıkış kapısı yapacağız. Bir sonraki levele geçebilmesi için player'ın ulaşması gereken bir nokta olacak. Onun için de bir resim kullanacağız. Yine onu da en baştan yapmaya gerek yok. En son floor 8'de kalmıştık hiyerarşi kısmında. Onun adını exit olarak değiştiriyorum. Adını değiştirdikten sonra resmi onun seçelim. Exit nerede? 20 numara olması lazım. Şöyle bir bakalım. Şu. Zaten exit yazısı var. Bunu seçiyoruz. Ayrıca birkaç şey daha yapacağız. Özellikle bu exit için. Bunun bir box collider olması lazım. Çünkü player kendisine değdiği zaman isTrigger özelliğini de açarak bir tespit yapmış olacağız. Physics 2D'den Box Collider istedim. IsTrigger özelliğini açtım. Yani çarpışma olmayacak ama bu exit resminin etki alanına bir şey girdiği zaman ilgili fonksiyon onTriggerEnter çalıştırılarak yapılması gerekenler o kod kısmının içerisinde yapılacak. Biz şu anda tabi hazırlık yapıyoruz. Kodları daha sonradan yazacağız. Sorting layer olarak artık bunu floor değil, arada kalıyor bu. Yani en arkada floor var. Yer yüzeyi, yer döşemesi. En önde unit yani player ve enemy var. Arada da işte bu şey var. Mesela bu exit var. Onun için onu items'e getirdik. Bunun etiketini zaten doğrudan doğruya kendisiyle ilgili olan bir etiket var. Önceden oluşturulmuş exit. Bunu seçiyoruz. Ve bu kadar. Artık bunu da bir prefab haline getirebileceğiz. Sürükledim, bıraktım. O da hazır. Şurada exit. Biraz daha yapacağız. Bu derste sadece bunları oluşturacağız. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz ama daha yapacağımız şeyler var. Şimdi bir de food lazım. Yiyecek. Onun için yine exit hazır duruyor iken tamamen baştan oluşturmamak için onu kullanacağım. Adını değiştiriyorum sadece. Nasıl olsa prefab haline getirdim. Sprite'ı onun seçiyoruz. Şu. 3 tane domates koymuşlar. Onu kullanacağız. Seçtik. Başka sorting layers, bunun da items. Ve tag değişecek. Çünkü sırf bunun için bir tag var. Food olarak. Etiket. Ve bunu da prefab haline getirdik. O da tamam. Şimdi bir de soda. Yani gazlı içecek diyelim. Ondan yapacağız. İsmini değiştiriyorum gene sadece. Soda dedik. Sprite olarak bunun da kendi resmi var. Şu.
Onu seçtim. Ayrıca bunun da etiketini soda yapıyoruz. Bunlar hep lazım olacak bize kod yazarken. Bunun layer'ı default ve bunu da alıp prefab kısmına sürükleyip bıraktık. Şimdi duvarlar için bir çalışma yapacağız. Aynı bu floor gibi. O da çok sayıda olacak. Başlayalım. Yine sodayı kullanalım. Seçiyoruz. İsmini dış duvar, outer wall. Bu birincisi. Onun için 1 dedim. Sprite'ı bunun şu kaçmış? 21. Şu 25. Evet, bu. 25 numara. Zaten şuradan da gözüküyor. Büyük parçalar halinde taşlardan yapılmış bir texture var burada. Onu kullanacağız. 25'ten başladık. Bunun Box Collider'ın da isTrigger özelliğini kaldırıyoruz. Çünkü bu doğrudan doğruya bunun etki alanı, Box Collider etki alanı gerçekten de bir çarpışma etkisi gösterecek. Yani daha önceki gibi bir kod, bir fonksiyon çalıştırılmasını sağlamayacak. Kendisine bir şey çarptığı zaman içine girmesine müsaade etmeyecek. Öyle olduğu zaman isTrigger özelliğini kaldırmamız gerekiyor. Tag untagged olacak. Herhangi bir etiket vermiyoruz. Layer olarak blocking layer diyoruz. Çünkü birinci derste belirttiğim gibi çarpışma ile ilgili olan tüm objelerin blocking layer'da olması lazım. Layer olarak. Sorting layer olarak da bunu da daha önce floor'da olduğu gibi floor kısmını alıyoruz. En arkada gözükmesi için. Bunu artık alıp prefab haline getirebiliyoruz. Bu birincisiydi. İki tane daha yapacağız. Ama tek değiştireceğimiz şey resimler olacak. Diğer tüm özellikleri aynı kalacak. İsmini değiştirdim. 2 yaptım. Bunun resmi sadece resim olarak bir sağdaki 26. Onu seçiyorum. Ve prefab haline getirdim. Bir tane daha var. O da 3 numara. Onun da 28 numaralı resmini kullanacağız. Şu değil, şu. 28 numara. Ondan da 3 tane yapmış olduk. Az kaldı prefab'lerin bitirilmesine. Şimdi bir de normal duvarları yapalım. İç duvarları. Dış duvarları yaptık. Şimdi iç duvarları yapacağız. Onlara <clears throat> inner wall değil de doğrudan doğruya wall ismini veriyoruz. Wall 1. İç duvar 1. Bunun resmi 21 numara. Kaçmış? Neymiş daha doğrusu? Şu. Biraz daha ince detaylı bir texture bu. Bunu kullanacağız. Sorting layer'ı bunun items ve layer olarak blocking layer ve bunu da alıp prefab haline getirdik. Bundan aynı floor'da olduğu gibi 7 tane daha yapacağız. Başlayalım yapmaya. Wall seçtik. İsmini 2 yapıyoruz ve resmin Numarası da 22 numara bir sağdaki. Prefab haline getirdik. Şimdi geldik 3 numaraya. 3 numaranın da sadece resmi 23 numara. Yine bir sağdaki. Ve prefab haline getirdik. 5 tane kaldı. Ve 4 yapıyoruz yeni yaptığımızı. Onun numarası, resim numarası 24 bir sağdaki. O da tamam. Onu da sürükledik bıraktık. Geldik 5'e. Yine seçiyorum. İsmini düzeltiyorum. Seçiliyken sağ tarafta bu sefer resmi 25 ile 26'ya atlıyoruz. 27'ye geçiyoruz. Çünkü burada arada bakın şey var. İki tane dış duvar var. İç duvar tekrar 27'den devam ediyor. 27'yi seçtim. Wall 5'i de buraya getirip bıraktım. Kaç tane kaldı? 3 tane kaldı. 6'yı seçtik. Onun da resmini 29 yapıyoruz. 28'i atlamışız. Bakalım neden? Bu 27. 28 gene şey. Bakıyoruz. Biraz daha değişik gibi. 29. 29'u kullandık. Bunu da prefab haline getirdik. Kaldı 2 tane. Son 2 tanesi. Ondan sonra ikinci dersin sonuna gelmiş olacağız. Wall 7 seçili. Onun resmi 30. Bir sağdaki şu. Bir kuru kafa resmi var. Kuru kafa var içinde. Onu da prefab haline getirdik. Tekrar ismini düzeltiyoruz ve 8 dedik. Onun da resmi bir sonraki olan 31 numara, yani bu. Zaten ondan sonra tekrar şey başlıyor. Bunları floor'da kullanmıştık tahmin ediyorum. Resmini atadık. Kendisini de prefab yaptık. Sol tarafta ki son olarak wall 8'i yapmıştık. Başka yapmayacağımız için onu da silebiliyorum. Artık hepsi bu derste yaptığımız şöyle bakalım. Exit floor 1'den floor 8'e kadar. Food şöyle de seçersek burada da gösteriyor sağ tarafta. Sonra 3 tane dış duvar. Hepsi birbirinden biraz değişik. Soda. Sonra normal duvarlarda birden başlıyor. Hepsi birbirinden bir miktar değişik olsa da genel şeysi aynı, dokusu. Evet, bu derste bunları hazırladık. Bir sonraki derste yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yalnız bitirmeden önce sahneyi kaydetmemiz şart değil ama gene de biz alışkanlık olması bakımından save scene dedik. Çünkü bu hiyerarşi kısmında kaydedilecek herhangi bir şey olmadığı için. Ama gene de alışkanlık olması için her seferinde kaydediyoruz. Çünkü sahnemiz var. Birinci derste bir main isimli sahne oluşturmuştuk. Evet, bir sonraki derste görüşünceye kadar iyi günler.